Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şubat favorilerimden bahsedeceğim. O zaman ürünlere geçelim. İlk olarak bahsedeceğim ürünü belki biliyorsunuzdur bilmiyorum ama ben de yeni tanıştım. Aslında görüyordum fakat e, bir süngerin yine daha önce de böyle bir e, ocak favorilerinin bezin nasıl böyle bir şey yapacağını, nasıl temizleyeceğini düşünürken bu sünger için de aynı şeyi düşünmüştüm. Bu konjak sünger şöyle bir e, paketlerde görebilirsiniz. Ben gratisten almıştım ama genelde sahtelerin satıldığını söylüyorlar. E, bununla ilgili bir fikrim yok ama açıkçası sahte olsaydı sanırım bu etkisini almazdım. Öncelikle şundan bahsedeyim. İngiliz menşeli bir ürün bu. E, kesinlikle bitkisel ve hayvanlara zarar verilmeden yapılan bir ürün bu. E, cilde nem verdiğini, peeling etkisi yarattığını e, iddia ediyor. E, gerçekten cildi çok güzel arındırıyor, çok güzel temizliyor. Daha sonra o sürdüğümüz serumlar, nemlendiricileri daha iyi bir şekilde emmesini sağlıyor ayrıca bu ürün sayesinde. E, aslında ürün çıktığında biraz nemli çıkıyor ve onu biraz suda e, bekletip temizledikten sonra cildinize eğer isterseniz bir şey sürüp, yani bir temizleyici jeliniz varsa onunla da temizleyebilirsiniz. Ama tabii ki sadece bununla tem- temizlemenizi tavsiye ediyorlar. Çünkü bu sefer sünger o ürünleri dışarı tam olarak atamadığı için bunun da o zaman e, biraz daha günü azalmış oluyor. E, Bunu şu anda ben tabii nemli ama nemli olmadığında görüntüsü çok enteresan, böyle semsert taş gibi oluyor. Hatta ilk kuruttuğum zaman çok enteresan gelmişti. Yani bozuldu zannetmiştim ama tabii ki öyle değil. E, Bunu rutubet yapmayacak bir yere asıyorsunuz bu şekilde ve orada kuruması gerekiyor. E, bunu her yıkamadan önce de ıslatıp yüzünüzü bununla temizliyorsunuz. Çok sert hareketler yapmanıza gerek yok. Çünkü biraz peeling etkisi yarattığı için o e, fazla yaptığınız zaman cildiniz kızarabiliyor. Dairesel hareketlerle temizleyerek cildinize e, hem kötü e, olan çevresel etkiler olsun, cildinizdeki daha önce kalmış makyaj at, e, artıklar olsun ki bunu aslında en son kullanmanızı öğren-, öneriyorlar. Yani her şeyi yaptıktan sonra bununla bir de üzerinden geçmenizi tavsiye ediyorlar. Ben de o şekilde yapıyorum. Aslında sabah akşam uyguluyorum ben bunu ve gerçekten çok e, bundan memnun kaldım. Çok enteresan bir ürün çünkü bu. Ben bunu bir de birazcık mobilyaya değmiş, o yüzden hafif kırmızı olmuş. Aman dikkat edin, astığınız yerlerde etrafınızda bir şey değdirmeyin, lekeleniyor. Ee, aynı zamanda yine isterseniz bu arkasındaki e, yazılardan da işte bunun neler yaptığını anlatabilirim. Gözenekleri tıkadığında kirler, tıkayan kir-, kirlerden arındırıyor. Ekstra yumuşaklık veriyor. Ee, yine dediğim gibi diğer başka işte cildi bir tek gözenek haricindeki kirlerden de arındıran ve doğal parlaklığını kazandıran bir ürün. Tabii ki de nem dengesini aynı zamanda koruyor.
Bunu iki ayda bir değiştirmenizde yarar var tabii ki bu tip ürünleri. Ee, başka bununla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü yani bilmiyorum denediniz mi? Çok fazla şey yani bununla ilgili bunu şunu yapın denecek çok abartı bir şey yok. Aslında her cilt tipine de uygun eczanelerde de satılıyormuş ama benimki sanırım yani normal herkesin kullanacağı bir ürün. Bir tek beyazını görmüştüm. Aldım ve ben bunu on liraya almıştım. Ya umarım sahte değildir ama zannetmiyorum çünkü bu, e, gözenek bölgelerim olsun, cildimde o biriken o beyaz beyaz yağ tabakaları gibi ufak olan ürünlerin çıktığını ve daha yumuşak olduğunu fark ettim gerçekten. Daha parlak da duruyordu cildim. Çok güzel bir üründü. Tavsiye ederim. İndirimde de bulursanız kaçırmadan alın diyorum. Ee, bir diğer ürünüme geçersem. Aslında yine dediğim gibi, e, yeni çıkan ve çoğunun, çoğunlukla duyurulan bir üründü. Yani duymuşsunuzdur diye biliyorum. Çünkü çok fazla kişi de var. Yabancı YouTuber'larda da var. Benim de, e, Ultra H D fondötenim bittiği için ben de hemen bundan almak istedim. Benim numaram şu yüz yirmi beş Y üç yüz on beş diye geçiyor. E, harika, ya harika bir ürün ya. Ben buna bayılıyorum gerçekten. Çok güzel. E, ben bunu denettim cilt yüzüme. Bütün gün bununlaydım. Akşama kadar o kadar nemli ve o kadar güzel duruyordu ki cildim. Yani bir fondötene böyle mi aşık olunur? Bayıldım. Eğer, e, fondöten arayışındaysanız buna mutlaka bakın derim. Benim cildim kuru ve, e, cildimi bütün gün nemli tutabilecek fondötenlerden biri bu. Zaten dediğim gibi öbürünü de kullanıyordum. Öbüründen de çok memnundum ama bununla ilgili de çok met edilince denemeden geçemedim. O yüzden hemen aldım ben de. Ee, daha sonra zaten bu ürünü alışveriş videomda göstermiştim ve ben bunu bütün hafta sürekli kullandım. Aa, kırıldı. Nazar değdi. <laughs> Bu, e, Flormar'ın kapağını <laughs> göstereyim. Flormar'ın bu, e, aslında kaş ürünü. Bu ürünü, e, söylemiştim. İzlemeyenler için de söyleyeyim. Görkem Karman, e, Bobbi, Bobbi Brown'un Camel rengindeki farını muadil olarak bulmuştu bunu ve gerçekten harika bir far. Yani ben bunu, e, aldığımdan beri hemen hemen her makyajımda kullanmaya başladım. Artık bitsin istemiyorum da. Çünkü bu özel koleksiyon üründü. Eğer bulursanız kaçırmadan alın derim. Ben bunu indirimden on liraya almıştım. Ee, ben her herhalde favori, şey, favori videolarımda, e, bir, e, fırça göstereceğim sanırım. Bu da yine Real Technique'in Bold Metal serisinden pudra fırçası ama ben herhalde bunu allık olarak kullanacağım. Daha yeni aldım, kıyamıyorum.
Hatta arkadaşımla, e, başka bir gratis'te görmüştüm. Normalde bunu göstermemin sebebi bulamıyordu. Yani bulunmuyor genelde, bilmiyorum. Ben hiç denk gelememiştim. Bir tanesine geldim. Çok sağ olsun canım arkadaşım bu videoyu izle-, izlerse eğer bilir. Ee, onun yanında <laughs> almadım. Sonra gittim daha aldım. Bunu da şey, e, Cevahir'deki Watsons'tan almıştım. Dediğim gibi orada zaten her çeşidi var. Ee, eğer yolunuz düşerse oraya da uğrayabilirsiniz. Diğer o ufak olan, e, hem fondöten olsun hem o göz fırçaları olsun hepsi duruyor. Ama tabii ki indirimden almadım. Biraz evet tuzlu ama şunun bence görüntüsüne değer diye düşünüyorum. Daha sonra, e, çok fazla ruj var aslında. Daha da vardı. Ve hatta çok fazla ürün aldım ama hepsini favorilerime koymam gerektiğine ya emin olamadım. Çünkü bazı ürünler var. Mesela ben kendi ürünlerim bitti. Belki sizlerde olan çok klasik ürünler olduğu için onlara geçiş yaptı falan. Yani sıkmak istemedim çok fazla görmüşsünüzdür diye. Aslında bu da biraz sıkılmanıza sebep olabilir ama bu pastel rujlarını söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bunları ben bu kuaför malzemeleri satan yerden aldım. Normalde zaten hiçbir yerde bulunmuyorlar. Son kalanları kaptım hemen. Ee, benimki bir tanesi on beş, bu on beş numara. Bu da yirmi numara. Zaten biliyorsunuzdur. Ben bunları, e, şöyle uyguluyorum. Bir tane zaten Flormar'ın lip primer'ını almıştım. E, onu daha geçenlerde denedim. Belki videomu izlediyseniz alışveriş videomda kullanmıştım o ürünü rujumun altına. Evet, kalıcılığını onu sürmeden denediğimdeki farklı an-, anladım yani, hakikaten doğru. Bir de ben ona ayrıyeten bir tane silikonlu baz olarak dudağıma sürüyorum ki bugün bu sü-, rujum çok korkunç derecede zor sürüldüğü halde sürmeyi unuttum. Hemen anında o çatlaklar belli, beliriyor. İşte o atıyorum işte dudağınız kuruysa ve soyuluyorsa onlar hemen ortaya çıkıyor. O silikonlu bazlar var ya hani yüzümüze sürülenler. Ben onları dudağıma gayet de güzel sürüyorum ve ardından da e, rujları, bu mat rujları sürdüğüm zaman hiçbir problem yaşamıyorum. Bir gün siz de deneyin eğer böyle bir ürününüz varsa. E, etkisini uzun süre göreceksiniz. Ben çok memnun kaldım. Bir tane Sephora'da çok aradığım, bayıldığım bir, e, rujdu bu. Bir kızdan görmüştüm aslında. Yani gidip utanmadım sordum çünkü çok güzel duruyordu dudağında. Hatta önce M A C diye düşündüm ama M A C'te böyle bir renk yokmuş. Aslında çok klasik gibi gelebilir size. Şöyle bir elime de göstereyim hemen. Çok klasik gibi gelebilir ama dudakta bir süre sonra böyle çok, e, nasıl anlatayım, içinde değişik bir ton barındırıyor. Yani o bu bizim klasik kahverengi mat rujlar gibi ya da bu M A C'teki rujlar gibi değil. Şu an böyle durduğuna bakmayın. Dudakta bir süre sonra değişiyor. Bu da sıfır dört numara. Çok bilen yokmuş. O yüzden ya da bilenler de hemen çabucak bitirdiği için zor buldum bu ruju da. Ya ben bunu favoriler videoma koymak istedim. Çünkü, e, aldığımdan beri deli gibi sürüyorum. Harika, bulursanız kaçırmayın.
Sonra, e, aslında Elka Kozmetik'ten yaptığım alışveriş videomda, e, bunu kaçırmışım. Yani bunu koymayı unutmuşum. Ve bunun çok, rengi çok hoşuma gittiği için, e, Şubat favorileri videomu koymak istedim. Bunu da ben Bobbi Brown'dan aldım. Rengi aslında M A C'in bir tane Pink Blade isimli rujuna da benziyor. Böyle çok şeker bir pembe. Biraz şey, ya, satin ama öyle şey de değil yani, nasıl diyeyim, yani kalıcılığı, e, hemen gidiyor da diyemem. Böyle lip gloss gibi kesinlikle değil. Ama fiyat olarak tabii ki, ım, diğer mağazalardan aldığımızdan daha uygundu yanlış hatırlamıyorsam. Yani elli üç olabilir, daha uygundu ya. Şimdi tam unuttum ama <laughs> daha uygun olduğunu biliyorum. Onunla beraber bu rengi çok yakıştırdım. Bunu da yine Elka Kozmetik'ten almıştım. Bunu da çok sürdüm ben bu arada. Niye ben bugün bir şey açamıyorum acaba? Hı. Böyle çok soğuk tonlu bir pembe. Çok hoş duruyor ciltte. Ben çok hoşuma gitti. Çok beğendim bunu da. Bunun ismi Pale Pink. Rujun ismi de, e, Bikini Pink. İkisini çok yakıştırdım. Tabii ki de böyle hani Barbie bebek gibi olmuyorsunuz, merak etmeyin ama hani dozunda ayarlandığı zaman çok güzel oluyorlar. Ben o yüzden bu ikisini Ocak favorilerime koymak istedim. Elka Kozmetik'e giderseniz bilmeyenler için Maslak'ta Origin Plaza'da, e, bu Estee Lauder ve, e, diğer birçok Smashbox olsun, Clinique, e, Bobbi Brown, yine M A C'in ürünleri outlet, outlet yeri gibi düşünün. Daha uygun fiyata. Bunu ben geçenlerde internete baktığımda seksen olması gerekiyor. Ya da seksenden fazlaydı. Daha fazla, evet. Ben elli üçe almıştım bunu ama bunun fiyatını tam hatırlamıyorum. Şimdi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ee, benim bu, e, zaten koymasaydım olmazdı herhalde bu Stone Ruju. M A C Stone. Bayıldım. Yani ha, e, şu anda en azından bilmiyorum. Benim için şu anda favori rujlarımdan biri. Hatta bir tane daha aldım, stokladım. Çünkü bulamayacağımı biliyorum. E, iki tane yerde buldum. İlkini Kapasite'den aldım. Diğerini Cevahir Mac'ten aldım. E, eğer hala arıyorsanız bir an önce bakın derim. Ve bir tane de allık aldım. Bunun ismi Sketch. E, bu allığı da bu stone'a çok yakıştırdım. Tabii ki de böyle gezmiyorum ama bunu çok hafif bir şekilde uyguladığımda ya cildimde çok güzel duruyor bu stone'la beraber. O yüzden bunu da, e, Şubat favorilerime koymak istedim. Eğer böyle enteresan allığınız yoksa, e, koleksiyonunuza böyle değişik bir renk koymak istiyorsanız aslında böyle bordo gibi duruyor ama bordo değil, bayağı böyle koyu bir renk. Yani oradan öyle gözükmüyor ama bayağı koyu. Denemenizi ta-, denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi ben böyle değişik şeyleri çok seviyorum. Ve Stone'da da yakıştırdım. O yüzden çok hoşuma gitti. Ee, bir de şöyle bir, e, Bunu ocak favorilerime koydum. Çünkü bunlar şu ana kadar aldığım en şeker küpelerdi. Ben bunları H and M'den aldım. Bu şekilde satılıyor bunlar. Biraz farklı. Hoşuma gitti. Yani hep kozmetik olmasın diye biraz da <laughs> e, aksesuarlardan ekleyeyim dedim. Çünkü ben gerçekten bu aksesuar konusunda tam bir takıntılıyım. Bir e, dolap dolusu takım var diyebilirim. Hatta isterseniz bir gün size gösterebilirim de. Bir tane daha aslında bunun yanında bir oje daha, ay oje diyorum. Yüzük daha vardı. Bunları da aldım H and M'den. Ama onu bulamıyorum ki. En güzeli oydu. Sanırım onu geçenlerde taktım diye bulamadım böyle. O da değişikti. dört, bir tane daha beşli bir şekilde satılıyor bu ürünler. H and M'de bakabilirsiniz. Sonra şöyle halka küpeler aldım. Bir tanesi de kulağımda böyle minnak bir şey. Bu arada deminkinin fiyatı yirmi beşti. Şöyle. Bunun fiyatı da on beşmiş. Böyle bir şey, yani aslında ben böyle çok sıralı falan takmayı sevmiyorum ama böyle arada ufak tefekler çok şirin duruyor. Tabii ne güzel gösteriyorum şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir de böyle bir küpe aldım. Şu çok hoşuma gitti. <laughs> Aslında sırf şunun için aldım. Bir de şunlar için aldım. Bilmiyorum görünüyor mu? Ha. Çok güzeldi. Bunu da on yedi liraya aldım H and M'den. Eğer böyle değişik küpeler hoşunuza gidiyorsa mutlaka bakın. Daha aslında bir sürü şey vardı. Bilmiyorum, yeni gelmiş galiba bunlar. Bayıldım. Zaten böyle alıyorum alıyorum sonra bir sürü iç içe giriyor, kayboluyor falan. O yüzden her defasında yine de bakıyorum değişik ne var diye. Sadece tek kötü yanları tabii suda değdiği zaman, e, biraz daha kötüleşiyorlar. E, benim Şubat favorilerim bu kadardı. Daha, e, dediğim gibi çok fazla ürünüm var aslında. Yani bir sürü oje falan da aldım ama onlar tam böyle favorilerime girecek ürünler olmadığı için, e, bunları koymak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Şimdiden bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.